Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ilk defa bir YouTube'a video çekiyorum. Çok heyecanlıyım ama bakalım nasıl olacak. E, Brookhaven'da bir gün geçireceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Çok heyecanlıyım, yine tekrardan heyecanlıyım diyorum ama hadi başlayalım. İnşallah burada başımıza kötü bir şeyler gelmez. Çünkü daha önce hiç buraya gelmemiştim. Bir gezelim diyorum buralarda neler var ama araba alsak daha iyi olur sanki çünkü bayağı büyük bir yer. Şu scooter'ı alalım. Evet aldık. Hadi bakalım gidelim bakalım burada neler varmış. Aa, şurada ne yazıyor? Aa, burada kuaför bile var. Çok iyi. Dondurmacı. Hmm, harika. Aa, polis. Polis işimiz olmaz zaten. Evet. Hastane. Burada ne var? İtfaiye yeri olmalı. Aa kız. Motorun ne güzelmiş kız. Hadi gel yarışalım. Ha ha ha. Seni geçtim. Kız ne yapıyorsun ya? Saça başa bak Allah aşkına. Aa, yanına birisi oturdu. Aa, hastane görevlisi herhalde. Aa, doktor. Aa, kız deli mi yoksa? Vallahi kızı kaçırıyor. Hey. Hey, ne yapıyorsun? Doktor kızı kaçırdı. Kız gel bin, gel dur bekle. Gel kız. Dur bekle kız. Ay bundan çıkamıyorum. Vallahi kız yok, araba alamayacağım. Hey sen ne yapıyorsun? Ah, ah, Allah. Ah, <laughs> beni alıyor. Ne yapıyorsun? Aa, bu doktor deli çıktı. Allah. Hemen kaçmamız gerek. Aa, bu ne? Neyse. Ay çok korkunçtu. Dur bakalım şöyle bir kenardan. Tam bir bakalım. Ay doktor deli çıktı vallahi arkadaşlar. Sakın buraya geldiğinizde böyle doktorun yanına gitmeyin. Vallahi sizi bakın. Neyse o doktor değil. Vallahi sizi kaçırır ha bu doktor. Deli. Neyse gezmeye devam ke. Aa, burada ne var? Ne, burası küçük bir ev yani. Buradan aşağı inelim. Yine aynı yere mi gidiyoruz ya? Ay. Burada bir bisiklet ama scooter'ımız bizim benzinli değil tabii ki. <laughs> O yüzden benzine gerek yok. Ama şurada bir yer varmış. Bakalım şuraya park edip bir ev gezelim diyorum. Sizce? Bir de sonraki videolarımda bir buradaki gizli evlere girmeye çalışalım diyorum. Ne dersiniz arkadaşlar? Eğer girmemi istiyorsanız lütfen. Aha, lan kapamışlar. Aa, geçtim ha. E, o zaman niye burayı kapamışlar yani?
Arkada ne diyordum arkadaşlar? Gizlice evlere girmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoları lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüyorsunuz ki çok yeniyim ama sizle geçireceğimiz çok güzel günler olacak inşallah. Ee, burada çok saçma şeyler var burada, Allah aşkına ne var ki ya? Neyse şuradan atlasak iyi olur mu? Ölür müyüz? Burada ölme var mı ya? Neyse atlıyoruz. Hop. Yokmuş. Dur, bizim park yerinde arabamız, ay skuterımız vardı. Aa, skuter gitmiş. Neyse şuradan kaykay deneyelim bakalım. Kaykay geldi mi? Kaykay geldi mi? Oo, güzel aldım he. Bakın çok iyiyim. Hu hu. Burada bir ne diyor kız? Aa, burada bir kafe mi var? Şuraya düzgünce bir park edelim. Hop. Hey, buraya bakalım bir. Aa, aa pizza. Pizza. Dur, yukarıda ne var? Wow, wow. Ama buralar kapalı ya. Aa, hamburger. Aa, buldum. Bence bir gün hamburgerci olalım veya pizzacı olalım. Bir günümüz öyle geçsin. Ne dersiniz? Nasıl olur? Bakın yakışıyorum ha. Tabii üstüm başım kıyafetim iyi değil ama olsun. Olsun, yapacak bir şey yok. Bakalım. Ben diyorum ki böyle gizli bir yere girip üstümüzü değiştirelim. Nasıl olur arkadaşlar? Evet, yapalım. Bu arada eğer... Aa lan gerizekalı mısın? Aa, inanmıyorum. Aa bak ya, bana gerizekalı dedirtti kendisine. Sen bekle lan. Sen bekle lan. Heh. Ey mi yaman, bey mi yaman? Şşş, alo, sen kimi eziyorsun lan? Ee, aa skuterla. Salak. Salak, sen kimi eziyorsun? İnsan bir kurallara bak ya. İnsan bir kurallara uyar. Kırmızı ışıkmış, yeşil ışıkmış hiç. Aa. Hay deli doktor geldi. <laughs> Deli doktor. Vallahi deli doktor. Bakın bak, burayı iyi gözleyin. Bu yani gözleyin derken iyi bakın buraya, sakın gelmeyin. O doktor. Aa bak kız burada. O doktor deli bak. Aha bakın. Bakın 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 orada. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Orada. Neyse. Ne diyorduk? Gizli bir yere gidiyorduk. En son üstümüzü değiştirmeye. Vallahi kıza çok acıdım ama aynısı benim başıma geldi. Az daha beni hastaneye yatırıyordu dedi doktor. Kız vay, bayağı zenginsin he. Ay üstünü... Ha, ha, yine geldi. Ya bu ne ya? Allah aşkına bu ne? O kız mı deli, doktor mu deli anlayamadım. Vallahi bu doktor bir, bir garip hastaları. Allah.
Aa, bence buldum. Bu doktoru gizlice bir bakalım, izleyelim. Bu doktor deli midir nedir? Bu hastaları niye böyle? Hasta mı kız değil mi? Bunları insanları niye böyle kaçırıyor? Hastaneye yatırıyor yani. Bakalım. Arkadaşlar çok korkuyorum ama. Yani oyunda ilk günüm ve böyle garip şeylere şahit oldum. İnanamıyorum. Ay. Bu arada eğer beş bin olursam, ki olamayacağımı düşünüyorum. Daha çok yeniyim. Şayet beş bin olursam sizlere Robux'lar hediye etmek istiyorum. Sonra güzelce sizlerle oyun oynamak istiyorum. Sizlerle daha eğlenceli olabileceğini düşünüyorum. Aa, kız bana mı bakıyor kız? Ayol. Hu, adı Huma. Adı Huma'ymış. Ne lan ne? Ay bu polis bu. Niye burada? Allah aşkına beni yak. Mera yazmış. Durun kız. Bir what yazalım. Yes. Selam yazalım bakalım. Aa, vallahi kız Türk çıktı herhalde. He, Mera Mera yazdı. Sonra he, anladım. O merhabanın devamını getiremedi herhalde. Aha, bir selam daha yazmış biri. Yazalım. Ay ne oldu? Dur. Annem ne diyor ya? Bu çocuk annesi mi ölmüş? Ne olmuş? Allah! Aa, ne oldu yazdım. Vallahi annesi mi ölmüş? Annem bizi hep dövüyor diyor. Allah! Ay Allah'ım, vallahi görüyorsunuz değil mi? İlk oyunumda ne, nereye? Ay nereye diyorum? Nereye denk geliyorum ya? Ne diyeyim yani, annesini hep dövüyorsa, anneni sizi hep dövüyorsa ne yapayım? Elindeki annem mi? Üşüyoruz demiş. Elbise giy yazayım. Ne diyeyim yani? Ne yapayım? Elbise mi vereyim sana ya? Elbise giy. Üşüyoruz, üşüyoruz, üşüyoruz yazmış. Allah aşkına. Ay bu ne lan? Elbise yok. Elbise... Ay vallahi bak. Bunlar benim peşime takılmaz değil mi? Üstünü değiştir. Elbise yok. İyi yazayım yani. Benim peşimi bırakın ya. Aha gidiyorlar.
Aba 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 diyor. Bu çocuk herhalde bebek. Neyse arkadaşlar. Ama gece de oldu. Taşı beni. Biz gidelim. Yani kafayı yemiş derken bunlar... Aha bak polise bak. Ay polis diyormuşum. Bakın doktora bakın. Allah, bu doktor niye böyle? Bu doktor. Ne? Aa! Lan! Ah, ay çok korktum. Ah. Neyse hemen ne diyorduk? Ha biz üst... Bak bu doktor vallahi normal değil arkadaşlar. Vallahi normal değil ya. Biz bir ev bulup içeri girip üstümüzü değiştirek. Sonracığıma. Aha burada uçak yeri var. Vallahi bu şehirden gitmek istiyorum. O doktor deli. Vallahi deli. Gitmek istiyorum. Gitmek. <laughs> Kız şurada üstümü değiştireyim. Dur, kimse yok değil mi? Vallahi yok. Dur. Hemen üstümü değiştireyim. E, pembe giyeceğim. Pembe, pembe. Vay bu gecelik gibi. Bu ne Allah aşkına. Ama bizim evimiz yok burada. Ne yapacağız? Ay yine hepsi. Aa bu güzel. Biraz da siyahımsı olalım değil mi yani? Saç değiştirelim. Hapş! Korona mısın? Ne koronası ya? Değilsin değil mi bro? Değilim tabii yo. Arkadaşlar tabii ki korona değilim. Tabii ki değilim. Yani bir hapşuruktan korona da olmazsın yani. Ya bir dakika arkadaşlar, şu an bir deforme yaşıyorum. Yani sorun yaşıyorum şu an bir. Ay böyle çok gotik olduk ya. Dur ya, böyle olmadı. Kafamdaki sincabı da kim koyduysa. Kardeşim oynuyordu genellikle ama durun bakalım. Çok gotik oluyoruz. Böyle siyah olması saçımız. Bu devam. Ya bu devam değil. Ha bu iyi. Yok ya. Şu iyi ya. Bu da kötü yani. Kafası yamuk zaten, daha da yamuk oluyor. Heh bu iyi. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Çarpıya mı tıklıyoruz? Evet. Yine arabamız tahmin etti. Aa çantamla uyumlu oldum. Vallahi çok güzel oldum. Şimdi arabamızı alıp ne yapalım? Ay scooter'ımızı aldık. Gezmeye devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler neler gelecek.
Bakalım başımıza neler neler gelecek dedik. Bu arada on iki buçuk dakikadır videodayız. Güzel ilerliyoruz sanki he? Umarım. Aha lan burayı görmedim. Allah kahretmesin lan. Ay, ay bu ne Allah. <laughs> Görememişim. Ya buraya da bunları sermişler. Sanki güzel yani. Buna bakar mısınız? Bildiğiniz havlu değil. <laughs> Havlu değil, bildiğiniz yer yani. İnsan buraya düzgün bir şey koyar. Atmışlar bunları buraya. Neyse. Biraz bu şundan kayak bakalım. Nasıl bir şeymiş. Görmüş oluruz. Hops. Evet. Evet. Çok güzel kaydığımı siz de görüyorsunuz herhalde. Kafa üstü hops düştüm. <laughs> Ay. Yalnız vallahi bu doktordan... Aa burası neymiş ki? Aa burası okul mu ne? Burada bir şey var. Yanımdaki kardeşim de burası okul değil, burası okul değil abla diyor. <coughs> Evet. Evet bakıyoruz. Kimse kalmamış. E. Neyse, kimse kalmadığına göre ben diyorum ki şu okulu biraz karıştıralım. Ne dersiniz arkadaşlar? Roblox. Roblox'ta her şey değişir yani. Oyunu anlamamız için tabii ki de her yeri gezmemiz gerekiyor değil mi? O yüzden ilk günün günahı olmaz. Hava karardı. Kimsecikler yokken. Bir bakalım nele, neler varmış buralarda. Aa burası müdürün odası herhalde. Ha. Vay be. Vallahi koltuğa da yakıştım. Görüyorsunuz değil mi? Şu endama, şu güzelliğime bakın. Vallahi çok yakıştım. Benden müdür olur bence. Eğer siz de benden müdür olacağımı, yani benden müdür olacağını düşünüyorsanız yorumlara senden müdür olur yazın lütfen. Bakalım kaç kişi yazacak. Bu arada bakın diyorum tekrardan abone olun ki daha güzel videolar çekelim. Sizlerle oyunlar oynayalım. Sizlere büyüdükçe Roblox'lar hediye edelim. Güzel şeyler hediye edelim diyorum. O yüzden lütfen abone olun ve videolarımı beğenin. Yorumlar atın. Sizi seviyorum. Şu an pek bir abonemiz yok. Hatta hiç bile olmayabilir. Ama sizi seviyorum. Bizim ailemiz büyüyecek biliyorum. Eminim yani bundan. Pes etmek yok. Eğlenceli oyunlara devam. Evet bakıyorum. Ay vallahi güzel yapmışlar ha okulu. Burada resim çizme yeri var. Evet bakalım. Şimdi size resim yeteneğimi göstereyim birazcık. Oo. Aa, bu niye böyle kare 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 çiziyor? Sil. Sildik. Şimdi şuraya bir adımı yazayım.
Hop. Anladınız mı? Anlamadınız. Neyse. Şimdi bakın buraya bir şey yazıyorum. Eğer bu yazdığım şey gerçekleşirse inanılmaz bir sürprizim olacak. O gün özel inanılmaz bir sürprizim olacak. Şu an sürprizi tam kestiremiyorum ne olabileceğini ama inanılmaz bir sürpriz hazırlayacağım o güne özel. beş bin olduğumuz zaman beş bin olur muyuz ya? Bence oluruz. Sence Öykü?
Oluruz.
Öykü de oluruz ya. Bence de oluruz ya. Bastırın arkadaşlar. Vallahi şu videoyu izleyen herkes abone olsa beş bin oluruz yakında. Bir aya beş bin olur muyuz? Olabiliriz. Evet. Belki. Olsun yavaş yavaş. Neyse devam. Nasıl çıkıyoruz buradan? Hops çıktık. Vallahi güzel yapmışlar. Paradan kesmemişler. Parayı kıymışlar. Aa, burası lavabo. Şşt, ama bu kötü olmuş. Ay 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 durun, bakmayın bakmayın. Burası erkeklere girmesini, buraya girdik mi? Aa, bu ne kız? Ha, burası şey odası, konferans salonu deniyor herhalde buraya. Evet. Size şimdi güzel bir şarkı şöleni yapmak istiyorum. Evet, lütfen beni izleyin olur mu? Güzelce bir şarkı. Muhteşem bir şarkı söylüyorum. Bence artık videonun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Ve sizi buradan hoşça kalın demek istiyorum. Şuradan tam olarak. Şu deli doktor beni görmeden kaçalım hemen. Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı ve şu anki videomu izlemeyi izlediyseniz eğer beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha video gelecek. Buna eminim. Siz de emin olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.